İftara yetişmek isteyen sürücü hız yaptı. Bu hatası bir kazayla sonlandı. İki araç şans eseri kurtuldu. Eğer sürüklenen araç akaryakıt istasyonuna dalsaydı bilanço çok daha ağır olabilirdi.
Bak bak bak, ikinizin arasına giriyor.
Ha işte ikimizin arasına girdi.
Bak bak.
O ay işte bak gördün.
Bu yüz seksen var.
Direksiyon hakimiyetini kaybetti. Önce yanındaki araca, sonra da akaryakıt istasyonunun panosuna çarptı. Yeniden yola savrulan araçtan çıkan dumanlar çevredekilere büyük panik yaşattı.
İyi yırttı ya. O, ha.
Trabzon'da iftara dakikalar vardı. Bu aracın sürücüsü de iddiaya göre iftara yetişmek için gaza yüklendi. İki aracın arasından geçerken direksiyon hakimiyetini kaybetti. Birini kenara attı. Diğeri ise büyük bir tehlikeden mucize eseri kurtuldu. Sürücü aracın kontrolünü sağlayamayınca bu kez de akaryakıt istasyonuna daldı. Yol kenarındaki panoya çarpıp yeniden yola savruldu. Eğer o hızla istasyona girseydi kaza çok daha büyük olabilirdi.
Bana bir şey gelmez bana.
Yanmaya başlayan araca hemen akaryakıt istasyonundaki görevliler müdahale etti. Aslında bu görüntü kazanın ne kadar büyük olduğunu gözler önüne serdi. Neyse ki bu kazada mucizevi şekilde kimseye bir şey olmadı. Kaza yapan araç çekici yardımıyla alındı.